Günaydın dostlar. Bugünkü gibi, dünkü gibi bugün de maç yok. Ama bunlar son günler. Bugün son günler. Program canlanacak. Güzel maçlar bulacağız. Size canlı açacağız. Canlı bağlantılar yapacağız. Maçlarımızı analiz ettikten sonra son 15-20 dakika kala size açacağım. Güzel günler bizi bekleyecek daha doğrusu. Size öyle diyelim. 4 gündür maç veriyorum günün kuponu. Yorum yapıyorum. Ve yorumlarımda 3-4 maç dışında hemen hemen hepsinde başarılı oldum. Ve günün kuponu 2 tanesi geldi. Dün Zamalek maçından, handikapından 6-1 bitti maç. Kaçırmayın dedim. Bu oranı görünce şaşırdım dedim. Burada yayında. Ve kulüp maçı var. İlk yarı 1.5 dedik, ilk yarı 2.5 oldu. Bir maç ertelendi. Oranı düştü ama o bir sayılacak. Oran düştü ama sonuçta bu kuponumuz geldi. Özellikle Zamalek maçını sırada da handikapından birinden para kazanan arkadaşlar. Olduysa tebrik ederim. Bundan sonra burada verdiğim kuponu özelden atıp abi ben oynadım diyen arkadaşlara daha özellikle daha değişik kuponlar vereceğim. Bundan sonra kuponunuzu bana özelden atarsanız, oynadığınızı belli ederseniz ve kazanırsanız sevinirim. Bir de beğeni yaparsanız, abone olursanız ileride çok yoğun tempoya gireceğiz. Yeri gelecek size cevap veremeyeceğim. Yeri gelecek mesajlarınıza dönemeyeceğim. Şimdiden beğeni yapıp abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. Ve bugün Mısır Premier Ligi'nden başlıyoruz. Al Ahly İsmail. Adam bir maç eksik. Bir maç eksik. Ve adamın pardon 2 puanla önde, 4 maç eksik. Adam Premier Lig şeyini silmiş, süpürmüş Mısır Premier Ligi'ni. Bak Mısır'da ne güzel yakışıyor Premier Ligi. Yakışmış, Mısır'a da yakışmış. Ben bu maçı 1 ve 3 çıkarttım. Yani yener 1.75'ten oynayacağım. 2.5 üstü 1.50. Ha 2-1 biter. Ya da 3-0 1.75. Ama maçı fazla gollü geçeceğini sanmıyordum ama dün baktım rakip az gol yiyor. Son zamanlarda Al Ahly de az gol atmış gerçi ama 1 ve üst bu oran mutlaka kaçmaz diyorum ben. 1.75'ten oynayacağım. Ve günün kuponuna ben o maçı koyacağım.
Panama Ligi geçtik, geçtik, geçtik. Arjantin'e geldik. Aslında Amerika Ligi'ne de yorum yapacağım ama maçlar ters gece olduğu için. Sevdiğim bir ligdi aslında bir zamanlar. Çünkü gece maç olmuyor başka. En azından Brezilya'dan daha çok seviyorsun. Ben kendi adıma. Arjantin'de Godoy Platense maçı var. Ben buna bulaşmadım ama size öyle bir maç çıkarttım mı? Tigre ile Banfield maçı var. Arkadaşlar ben oranı oynuyorum. Maçı takip ediyorum. Aradaki dengeye bakıyorum. Ve verilmeyeceğini sanıyorum bu oranların. O yüzden ben size yorum yapıyorum. Mesela Banfield maçına 2.90 oran vermiş iddia. Şimdi Tigre 19. Banfield 26. Arada 6-7 maç takım var. Ama 25 puanı var, 21 puanı var. Banfield'in değeri, takım değeri, oyunculara, bu oyunculara denk yani. İkisi birbirine denk diyelim. Ve bu takıma 2.80, 2.90 gibi bir oran veriyor. Şimdi 4 puan önündeki bir takıma 1.95, 2.90 ve Banfield'de iyi bir takım. Arjantin'in güzel takımlarından biri. Tigre de öyle. Tigre de bayağı bir köklü takım, iyi bir takımdır ama ben de bunu oranı gördüğüm için biraz herhalde Banfield bu sefer kendi evinde Juniors'u yenmiş. Banfield deplasmanda yenmiş. Evinde yine yenmiş. Deplasmanda biraz zayıf. Hiç galibiyeti yok son 9 maçta. Banfield'in evet hiç galibiyeti yok. Bir golü var. Evet bir golü var. Ben risk alacağım. Risk alacağım. Ve bu maçı 2 diyeceğim size. Risk alıp 2 diyeceğim. Gelirse bizim için günün kupona koyacağım. Haberiniz olsun. Banfield direkt 2 veriyorum ben. Ben size şaşırdığım bir maç söyleyeyim. Çok şaşırdım. Bu arada Colo Colo dün yorum yapmıştım. Dün 6-1 yenmiş. Şili'nin köklü takımlarından biridir. En iyi takımından biridir. Üniversite Şili Colo Colo. Mesela Vålerenga 2 hard maçı var arkadaşlar. Bakın şimdi size bir yorum yapacağım. Ben bu maça 1 oynayacağım. Direkt 1 oynayacağım. Sürpriz. Kuponuma koymayacağım ama az önce 8 liraydı, şimdi yine düşmüş. 7.37. Şöyle. Deplasmana 1.10. Bak az önce de 1.07 vermiş. Herhalde beni dinliyor. Allah Allah. Hard takımı 15 puanda. Vålerenga 2. Vålerenga'nın ikinci takımı 13 puanda.
Ve 7.40 oran veriyor ev sahibine. 7.40. Bakıyorum Vålerenga geçen kendi evinde Orn'u yenmiş. Bak Hard'ın bir ona ne oran vermiş? Bir dakika bakalım. Geçen maçta Vålerenga 2'ye ne oran vermiş? İddiada yenmiş şeyi. 1.47 vermiş. Aa. Favori vermiş geçen. 3-1 yenmiş. Şimdi de 7 oran veriyor. Acaba bu Hard şampiyonluğu falan mı oynadı? İnceledim, ettim, bir şey bulamadım. Şaşırdım. 1.10 deplasmanda hani at yarışı oynayanlar bilir, sürdürerek koşar at. 15 atın içinde 1.05 dersin ki lan bu at hey yavrum Bold Pride mı? Yani şok diyorum şu anda 1.10. Ha yener. Belki yener, belki şey olur ama ben bu oranla ev sahibine bir deneyeceğim. Çünkü oran çok güzel. Ev sahibi aralarında 2 puan var. Bir sürpriz kuponda, ben sürpriz kupon derken yarın birkaç maçı bakıp sistem yapabilirim. Onları inceliyorum. Ben bu maçı bir sürpriz yapıp bir koyacağım. Ama size üst hiçbir şey yorum yapamam. Avusturya'da bir maç var. 12.30'da başlıyor. İnceledim ama bir şey oynayamayacağım. Bulamadım. Bir günün kuponunda Finlandiya Ligi'nde Honka maçı var. Salpa Honka. Ona da üst dedim. 1.45'ten. İddia 1.50'ye yakın. Size 3 maç Al-Ahly 1.75 hem yener hem 2.5 üstü. Banfield 2.90 ve Honka maçı var. 1.55'e yakındı. Üstü. Size 7-6 değişik yerlerde ona geçiyor tabii ki. 9'u buluyor bu oran. Bu zor mu bültende size yardımcı olduysak zaten çok nadir maçlar var. Mesela Japonya 2. Ligi var. Bakmadım hiç. İncelemedim. Japonya 1. Ligini severim. Güney Kore'yi de severim. Güney Kore'de de bayağı bir takip ettiğim takımlar vardı. Bu aralar şu anda 2. Ligi baktım bulamadım maç. Hiç girmeyeceğim ligler. Letonya, Metonya, Gürcistan bu ligleri hiçbir zaman takip etmedim, bakmadım. Ya şu kısıtlı yerde bir Finlandiya'da güzel maçlar var. Oradan da size Honka'yı çıkarttırmış tabii ki. Sen bir maç olsa, bir maç daha bulabilsem Mısır Premier Ligi'nden Al Ahly ile Honka maçın üstünden bir maç daha bulsam yüksek gireceğim. Başka maç bulamadığım için ya da bu büyük oynayacaksam Banfield maçını 0-2 koyup oynayacağım ama ben direkt 2 koydum. Size tavsiyem Al Ahly maçının 1 ve üstüyle Finlandiya'daki Honka maçının üstünden iki maç yüksek oynayanlar bu iki maçı değerlendirebilirler. Ufak oynayanlar Banvit maçını 2 koyup günün kuponu değerlendirebilirler. Ve günün güzel kuponlarından herkese bol şans diliyorum. Aşağıdaki beğeni kuponuna basıp eleştirilerinizi yaparsanız ve abone olursanız sevinirim. İleride dediğim gibi canlı yapacağız. Canlı bağlantılar yapacağız. Ve maçlara 15 dakika kala, 20 dakika kala kuponumuzu özelden atacağız. Size bu kuponları oynuyorsanız bana özelden abi oynadım kuponu. Kazandım, kaybettim, şöyle oldu, böyle oldu sohbet edersek hem birbirimizle iletişimimiz iyi olur, hem de birbirimizi tanırız. Hepinize bol şanslar diliyorum. Gününüz kazançlı geçmesi dileğiyle. Kendinize iyi bakın.